Aç güzelce.
Açtım sesini.
Sen başla deyince başlayalım.
Başla.
Merhaba arkadaşlar. Kaman Ceviz Bahçesi'ne hoş geldiniz. Yozgat'ın Hasan Bey, Gökçekışla Köyü 2016 2.
Gökçekışla Köyü.
ayın 14'ü Sevgililer Günü'nde Hasan Bey'e buraya bir ceviz bahçesi kurmuştuk.
Sevgililer Günü'nde
3 dönüm bir alanımız var.
75 tane.
75 tane ceviz fidanımız var. Birinci budamayı biz yapmıştık, vermiştik. İkinci budama şekil budaması yapıyoruz. Tarih 2. ayın 18'i 2020 ilkbahar.
Aynen.
Aynen. Allah izin verse burada gördüğümüz gibi biz sabahtan başladık.
Göstereyim şöyle.
Bir budama yaptık. Şekil budaması ağaçlarımızı. Allah izin verse.
Geliyorum hocam.
Gördüğünüz gibi ağaçlarımız bir tepeden 1.20'den tepe budaması yaptık. Yan taraflarda açılış şekli var. Biz bunların lider dallarını aldık. Ortalarını açtık güneş görme şahsından. Kestiğimiz yerlere de şu anda
Gösteriyorum.
macun olarak plastik çift boya veya ağaç tutkalı kullanıyoruz. Gayet güzel sağlıklı bir bahçemiz var. Cevizin güzel yetişmesinde işte gördüğünüz gibi 3,5-4 senelik bir ağaçlarımız. Hasan Bey geçen sene buradan gayet güzel bir verim aldığını söyledi.
Evet, aldım aldım.
Ağaçlarımızı şöyle bakarsanız
Buyurun.
burada gördüğünüz gibi yine.